Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugünkü videomu katıl ve kanal abonelerimizden gelen analiz isteklerine ayırdım. Hazırsanız buyurun başlayalım. Kanalımızı büyütmek, daha çok kitleye ulaşabilmek için katıl butonunu aktif ettim. Katıl butonunun altında da katıl üyesi olunuz bağlantısı var. Hangisine tıklarsanız böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Bu ekranda çıkan alternatiflerden dilediğinizi seçerek kanalımıza destek ve yardımcı olmuş olacaksınız. Ve sizler de bazı haklar elde edeceksiniz. Dost desteği, subay, özel üye, diplomatlar hisse analiz talebinde bulunabilecekler. Özel üye ve diplomatlar Instagram adresimden benimle bağlantıya geçebilecekler. Diğer bütün üyelerimiz ise Instagram adresimizi takibe alabilecekler. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. YATAŞ yirmi dokuz lira on kuruş borsada işlem gören fiyatı var. yüz kırk dokuz milyon ödenmiş sermayesi, sekiz milyar öz sermayesi, bir milyar dört yüz on dokuz milyon esas faaliyet karı var. yüz yetmiş dokuz milyon dönem karı, yedi yüz otuz bir milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karı bir nokta yirmi lira olmuş. yedi milyar iki yüz yetmiş iki milyon dönem varlıkları, altı milyar kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeme imkanına sahip. sekiz milyar sekiz yüz milyon da toplam borcu var. Cari verilerine gelince yirmi dokuz nokta on liradan borsada işlem görüyor. Defter değeri fiyatı elli üç lira yetmiş üç kuruş. Defter değeri fiyatının oldukça altında fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı sıfır nokta elli dört. Fiyat kar oranı yirmi dört nokta yirmi dört yıl. dokuz yüz doksan dört milyon net işletme sermayesi var. Öz sermaye bölü piyasa değeri oranı bir nokta seksen beş. Biz bir ve üstü arıyorduk yatırım yapmak için. Yatırım yapılabilir şirketler kategorisine bu şirketi koyduk. Hisse nerede diye sorduk. yetmiş sekiz ile altmış bir arasında dedi. Fibonacci'ye geçtik. yirmi dokuz liradan işlem gördüğü için şurada. Eğer bu şirket yukarı doğru gidecekse yirmi dokuz seksen dört direncini yukarı yönlü kırması gerekiyor. Aşağıya düşecekse yirmi yedi nokta kırk altı desteğini aşağı yönlü kesmesi gerekiyor. Hisse senedi elinde olanların yirmi yedi kırk altının altına düşmediği müddetçe şirkette kalmalarında bir beis yok. Hisseyi almak isteyenlerin ise bu noktada aldıklarında yirmi yedi kırk altı zarar kes çık noktası olması gerektiğini bilmeleri gerekiyor. İndirgenmiş nakit akımlarına göre Yataş'ın fiyatının otuz iki lira yetmiş iki kuruş olması gerekiyor dönem karına bakanına göre. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanına göre ise fiyatın altmış bir liraya çıkması gerekiyor. Bilançonun olması gereken fiyatı elli üç lira. Borsadaki fiyatını beğenmiyor, fiyatımızın yükselmesi lazım gelir diyor. Bilançonun hedefi otuz yedi lira, borsadaki fiyatı benzemiyor, yukarı çıkmamız lazım diyor.
Bir rasyo yaptık. Rasyoda kırk altı lira. Hülasa Yataş'ın bilançosu yükselmeden yana. Ama hisse senedinde nerede kalacaksınız, nerede alacaksınız? Fibonacci seviyesinde anlattım. Lütfen o destek ve direnç seviyelerini baz alarak yatırımınızı yapınız. KCAER Çelik on bir altmış dokuz borsada işlem gören fiyatı bir milyar dokuz yüz on beş milyon ödenmiş sermayesi var. dokuz milyar dört yüz yetmiş milyon öz sermayesi olan şirketin bir milyar yüz seksen milyon lira esas faaliyet karı var. seksen üç milyon lira dönem karı var. bir milyar altı yüz seksen üç milyon lira net esas faaliyet karı var. Hisse başına karlılığı sıfır nokta sıfır dört lira olmuş. on milyar iki yüz elli sekiz milyon dönem varlığı var. sekiz milyar bir yıl içinde ödeyeceği borçları var. Şirket bir yıl içinde ödeyeceği bütün borçları ödeme imkanına sahip. Toplam borçları on milyar iki yüz doksan sekiz milyon. on bir altmış dokuzdan borsada işlem gören KCAER Çelik dört nokta doksan beş defter değeri fiyatına sahip. Bilançosundaki hisse başına fiyatın oldukça üstünde fiyatlanıyor borsada. iki nokta otuz altı piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. iki yüz altmış dokuz yıl fiyat kar oranı var. iki milyar net işletme sermayesi var. Şirkete sorduk, sana yatırım yapalım mı dedik. bir ve birin üstünde arıyoruz şirkete yatırım yapabilmek için. Bununki sıfır nokta kırk iki yatırım yapma seviyemizden uzak. Hisseye sorduk. Grafikte yerin nere diye seksen sekiz yetmiş sekiz arasında düşüş trendinde dedi. Şirketin düşüş trendinde olduğunu unutmuyoruz. Hisse senedi şu an elinde olanlar için söylüyorum. on bir altmış dokuzdan kapattığı için on iki on bir direncini yukarı yönlü kırarak yükselmesi lazım. on iki on biri yukarı yönlü kırmadığı müddetçe yerinde sayıyor demektir. En önemli noktası on bir otuz beşin altına düşecek olursa düşüşün derinleşeceği kesinlikle anlaşılmalıdır. Hisse senedi elinde olanlar on bir otuz beşi çıkış kapısı, kaçış kapısı olarak düşünebilirler. Hisse senedini burada almak isteyenler ise hisse senedini burada aldıkları takdirde on bir otuz beş zarar kes seviyeleri olmak zorunda. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakan diyor ki fiyat, fiyatın iki lira elli dokuz kuruş olması lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki fiyatın sekiz altmış üç olması lazım. Bilançonun olması gereken fiyatı diyor ki fiyatın dört lira doksan beş kuruş olması lazım. Bilançonun hedefi diyor ki on iki lira yirmi kuruş olmamız lazım. Bir rasyo yaptık. Rasyoda diyor ki yedi lira on kuruş. KCAER Çelik bu bilanço döneminde alfabe değişikliğine gitmiş, zihniyet değişikliğine gitmiş, sözlüklerinden kazanmayı, yükselmeyi, yukarı çıkmayı unutmuş. Bütün alfabesini değiştiren şirketlerde olduğu gibi. Kervan Gıda Sanayi iki kırk yedi borsada işlem gören fiyatı var. iki milyar yüz altmış milyon ödenmiş sermayesi, beş milyar öz sermayesi var. sekiz yüz seksen üç milyon esas faaliyet karı. seksen üç milyon lira zararda dönem karı.
beş yüz otuz sekiz milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karlılığı ise sıfır nokta sıfır dört zararda. beş milyar sekiz yüz üç milyon dönen varlıkları var. altı milyar altmış bir milyon kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeme imkanından yoksun, net işletme sermayesi açık verecek. Para bulmak zorunda borçlarını ödeyebilmek için. yedi milyar yüz dokuz milyon toplam borcu var. Cari verilerine gelince iki nokta kırk yedi borsada işlem gören fiyatı, iki otuz beş defter değeri fiyatı var. bir nokta sıfır beş piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. Defter değeri ile borsada hemen hemen eşit hareket ediyor. Eksi altmış üç nokta doksan sekiz yıl fiyat kar oranı var. iki yüz elli yedi milyon net işletme sermayesi açık vermiş. Hisse senedine yatırım yapalım mı diye öz sermaye bölü piyasa değerine sorduk. sıfır nokta doksan beş dedi. Yatırım yapılabilir seviyenin bir tık altında. Hisse nerede diye sorduk. yetmiş sekiz altmış bir geri çekilme seviyesinde dedi. Fibonacci'ye gittik. Şirket Fibonacci seviyelerinde burada. Yukarıya çıkabilmek için iki elli dört direnci var. Bu direnci kırıp yukarı çıkması lazım. Daha güçlü bir direnç olan iki altmış yedi var yukarıda. Bu güçlü direnç iki altmış yediyi de yukarı yönlü kırarsa yükselmeye devam edebilir diye düşüneceğiz. Aşağıda ise iki nokta kırk iki kuvvetli bir destek var. iki kırk ikinin altına inmediği müddetçe şirkette hissesi olanlar kalabilirler. Bu şirketten şimdi alalım mı diyenlere de şu an için erken diyoruz. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki fiyatın doksan bir kuruş olması lazım. İndirgenmiş nakit akımlarından esas faaliyet karına bakanı diyor ki fiyatın iki doksan iki olması lazım. Bilançonun olması gereken fiyatı diyor ki fiyatın iki otuz beş olması lazım. Bilançonun hedefi diyor ki fiyatın üç lira kırk kuruş olması lazım. Bir rasyo yaptık. Rasyoda diyor ki iki lira otuz dokuz kuruş. Hülasa Kervan Gıda'nın bu bilançosu yerinde saymayı büyük başarı kabul edecek bir pozisyon takılmış. Agroteknoloji dokuz kırk beş borsada işlem gören fiyatı bir milyar iki yüz milyon ödenmiş sermayesi var. altı milyar üç yüz altmış yedi milyon öz sermayesi var. Esas faaliyet karı zarar etmiş eksi kırk milyon. Dönem karı yirmi dokuz milyon. Net esas faaliyet karı on iki milyon. Hisse başına karlılığı sıfır nokta sıfır iki lira olmuş. Dönen varlıkları iki milyar üç yüz kırk beş milyon. Kısa vadeli borçları beş yüz kırk yedi milyon. Toplam borçları bir milyar yedi yüz yirmi milyon. Şirket isterse kısa ve uzun vadeli bütün borçlarını ödeyebilir. dokuz kırk beş borsada işlem gören fiyatı, defter değeri fiyatı ise beş otuz bir. Defter değeri fiyatının oldukça üstünde fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı bir nokta yetmiş sekiz. Fiyat kar oranı ise üç yüz seksen altı yıl. bir milyar yedi yüz doksan sekiz milyon net işletme sermayesi var. Öz sermaye bölü piyasa değeri oranı sıfır nokta elli altı. Biz bir ve birin üstünde aradığımız için bu şirkete yatırım yapmayı düşünmüyoruz şu an için. Hisse senedi nerede diye baktık. seksen sekizin altındaymış. Yani düşüş trendinde.
Eğer hisse senedi yukarı doğru dönecekse on iki nokta elli dokuzun üstüne çıkması gerekiyor. Hisse senedi elinde olanların zaten bu hisseden çoktan çıkmış olmaları gerekiyordu. Eğer kalmışlarsa yukarı yönlü dönüşün ancak ve ancak on iki lira elli dokuz kuruşun yukarı yönlü kesmesinde olacağını bilmeleri gerekiyor. Hisse senedini nerede alalım diyenlere gelince ise fiyat on iki elli dokuzu yukarı yönlü kesmediği müddetçe hisseye girmeleri gerekmiyor. Çünkü şirket düşüş trendinde. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki fiyatın dört lira elli kuruş olması lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki fiyatın iki lira yetmiş üç kuruş olması lazım. Bilançonun olması gereken fiyatı beş lira otuz bir kuruş. Bilançonun hedefi yedi lira on kuruş. Bir rasyo yaptık, rasyo dört lira doksan kuruş. Agroteknoloji alfabesini değiştiren kümeye dahil olmuş. Yatırımcısına kazandırmayı bırakın, kendi değerini korumayı bile düşünmüyor. Muasır medeniyet seviyesine çıkabilmek için düşmeden yana. Onur Teknoloji altmış sekiz lira doksan kuruş borsada işlem gören fiyatı. altmış iki milyon ödenmiş sermayesi, bir milyar dokuz yüz sekiz milyon öz sermayesi var. yüz elli iki milyon esas faaliyet karı var. otuz iki milyon dönem karı var. yüz otuz milyon net esas faaliyet karı. Hisse başına karlılığı ise sıfır nokta elli bir lira olmuş. Yani elli bir kuruş. Dönem varlıkları dokuz yüz yetmiş üç milyon, kısa vadeli borçları yüz yirmi bir milyon, toplam borçları dört yüz yetmiş bir milyon. Şirket isterse kısa, uzun vadeli bütün borçlarını ödeme imkanına sahip. altmış sekiz lira doksan kuruştan borsada işlem gören Onur Teknoloji defter değeri rakamı otuz lira otuz yedi kuruş. Defter değeri rakamının oldukça üstünde fiyatlanıyor. iki nokta yirmi yedi piyasa değeri bölü defter değeri oranına sahip. yüz otuz dört yıl fiyat kar oranı var. sekiz yüz elli bir milyon net işletme sermayesi var. Sana yatırım yapalım mı Onur Yatırım dedik. Öz sermaye bölü piyasa değerine baktık sıfır nokta kırk dört. Oysa ki biz bir arıyorduk. bir ve birin üstü, birin altında olduğu için bu şirketten uzak duruyoruz. Hisse nerede diye sorduk. seksen sekiz yetmiş sekiz arasında dendi. Bu da düşüş trendinde olduğunu gösteriyor. Bakıyoruz hemen. altmış sekiz lira doksan kuruştan günü kapatan Onur Yatırım şurada bulunuyor. seksen sekiz nokta altı ile yetmiş sekiz nokta altı dönüşü arasında. Eğer bu şirket yukarı yönlü gidecekse yetmiş lira direncini kırması gerekiyor. Aşağı yönlü düşecek olur ise altmış altı lira destek seviyesinin altına inmesi gerekiyor. Hisse senedi altmış altı liranın altında inmediği müddetçe hisse senedi elinde olanların kalmasında bir sakınca kalmamış artık. Çünkü niye? Zaten yukarıdan aldıkları için düşmüş, düşmüş, düşmüş.
Eğer şirket altmış altı liranın altına gidecek olursa şirkette durmaları artık intihar olur. Çünkü düşüş derinleşecek demektir. Hisse senedini almak isteyenler için ise, ki biz alınmasını şu an için uygun görmüyoruz. Buna rağmen almak isteyen olursa fiyat altmış altı lira altına inmediği müddetçe altmış altı lirayı çıkış imdat kapısı olarak görmeleri koşuluyla girmeleri kendilerinin bileceği iş. Hisse senedinin şu an için alınmasını uygun görmüyoruz. Çünkü diğer oranlar karşılamıyor. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki fiyat yirmi bir seksen dokuza düşmeli. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki fiyat, fiyat yirmi dokuz yetmiş dörde düşmeli. Bilançonun olması gereken fiyatı otuz lira otuz yedi kuruş. Fiyatın buraya düşmesi lazım diyor. Hedef biz yetmiş iki lirayı görürüz diyor. Hedefe sorduk, siz niye yetmiş iki lirayı görürsünüz diye düşünüyorsun dedik. Bizi taşıyan hamal yatırımcımız var diyor. iki nokta yirmi yedi. Onlar bu varlığı korurlarsa ve sayılar artarsa biz yetmiş iki lira seviyesine de çıkarız diyor. Bir rasyo yaptık. Rasyoda otuz sekiz elli altı. Hülasa Onur Teknoloji yükselmeyi hiç kafasına koymamış. Fiyatın geri çekilmesi için elinden geleni yapmış. Bilanço neredeyse ittifak halinde düşmeden yana bir muhalefet şerhi var. Bir muhalefet şerhi dışında hisse senedi düşmeden yana. Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana dua etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.